Balroglar. Çok uzun zaman önce Melkor tarafından kandırılıp ayartılmış olan Maya ruhlarıydı. Melkor'un gücüne ve haşmetine kapılıp onun emrine girmişlerdi. Bundan sonra Melkor'un amacına hizmet edecek şekillere bürünmüşlerdir. Balroglar ateş ve gölgeyle sarmalanmış ve bu ikisine de hükmedebilen varlıklardır. Yanan sarı gözleri vardır. İnsan görünümlü olup insandan daha uzun ve enliydiler. Gittikleri yerde korku saçarlardı. Vücut formları gölge ve ateşin sürekli değişimi şeklindeydi. Ama filmdeki gibi alevle yandıkları şüphelidir. Balrogların alevleri tutuşturulmuş kendi Maya ruhlarından gelir. Kolları uzun ve güçlüdür. Kanatlarının varlığı ise şüphelidir. Silah olarak ateşten bir kırbaç kullanırlar. Onun dışında ek olarak değişik silahlar kullandıkları bilinir. Liderleri Gothmog, balta kullanmıştır. Balrog, Sindarin dilinde bir kelimedir. Anlamı güçlü iblistir. Bal güç, rog iblis demektir. Quenya dilinde ise onlara Valara Uko denir. Çoğul olarak da Valara Ukar denir. Balroglar düşmanlarına korku salar. Onları gölge ve alevlere boğarlardı. Korkutucu düşmanlardı. Onlar gölgeler içinde gizlenebilirlerdi. Sayıları kesin olarak bilinmez. Valar Utumno'yu yıktıktan sonra onlar saklanmış ve kurtulmayı başarmışlardı. Gothmog, Balroglar arasında en iyi zekaya ve aynı oranda güce sahipti. Ve Balrog Lord'u o oldu. Beleriand Savaşı'nda Morgoth'un hizmetkarları ulumaya başladığı sırada Angband'daki Balroglar yardımlarına geldi. Morgoth'un ülkesi Dor-Daedeloth sınırlarında Feanor etrafındaki birkaç dostuyla kuşatıldı. Feanor Balroglarla uzun süre dövüştü. Ateşlerle sarılmasına ve sayısız yara almasına rağmen cesareti kırılmamıştı.
Ama daha sonra Gothmog tarafından Feanor yere çarpıldı. Eğer oğulları güçleriyle yardımına ulaşmasalardı orada yok olacaktı. Balroglar onu terk ederek Angband'a doğru uzaklaştı. Gothmog daha sonra tekrardan sayısız gözyaşı savaşında ortaya çıktı. Ayrıca burada Angband'ın yüksek kaptanı seçildi ve Morgoth'un sağ kolu Balrog olarak yaptığı görevde güç ve statüde kazandı. Bu savaşta Angband'ın yüce reisi Balrogların efendisi Gothmog, Kral Fingon'u kuşatıp Turgon ve yanındaki Hurin'i Serek bataklığına doğru iterek elf ordularını kara bir bıçak gibi ayırdı. Sonra Fingon'a yöneldi. Bu korkunç bir karşılaşmaydı. Sonunda Fingon etrafında ölmüş muhafızıyla tek başına kaldı. Ve başka bir Balrog arkasından gelip çevresini ateşten bir sırımla sarana dek Gothmog'la dövüştü. Sonra Gothmog kara baltasıyla ona vurdu ve yarıldığında Fingon'un miğferinden beyaz bir alev fışkırdı. Yüce Noldor kralı böylece öldü. Onu topuzlarıyla tozların içine devirdiler. Mavi, gümüş renkli sancağını da kanının üzerinde yürüyerek çamurla kirlettiler. Ve böylece Gothmog, yüksek kral öldüren 5 kişiden biri olmuştu. Ayrıca bu savaşın sonunda Hurin tek başına ayaktaydı. Sonra kalkanını atıp baltasını iki eliyle kullandı. Baltası solana dek Gothmog'un troll muhafızlarının kara kanıyla tüttüğü, Hurin'in her kesip öldürüşünde "Gündüz yeniden gelecek" diye bağırdığı şarkılarda söylenir. Bunu 70 kez haykırmış. Ama sonunda Morgoth'un emriyle canlı yakalamaları gerektiği için kollarına yapışmışlar. Ama o baltasıyla onları kesmeye devam etmiş. Ta ki büyük bir ork yığını ayaklarının altında kalıncaya dek. Sonra Gothmog onu bağlayıp aşağılamalar içinde Angband'a sürükledi. Yine Gondolin düşüşünde Morgoth cephe kumandanı olarak görevlendirildi. Ama orada da Ecthelion tarafından öldürüldü. Yazıya göre Gothmog demir kuşatma aletlerini Gondolin'in kuzey kapısı tamamen basınç kuvvetiyle yıkılana kadar kapının önüne yığdı. Aynı yazıya göre aynı zamanda Rog'a karşı ön saflarda yer alarak savaşın o kısmının gidişatını değiştirdi. Tuor'u teke tek dövüşte yenip tam onu öldürecekken ağır yaralı Elf Lord'u Pınarlı Ecthelion ayağa kalkıp onun önünde durdu.
Ecthelion'un Balrog Lord'u karşısında şansı yoktu ve kısa mücadelede kılıcını kaybetti. Ama sonra Ecthelion ileri sıçradı ve başının üstündeki sivri uçlu miğferle onu göğsünden bıçakladı. Gothmog'la Ecthelion'un her ikisi de yere, kral çeşmesine düştü. Sivri uç tarafından öldürülmese bile Ecthelion'la beraber boğuldu. Ve böylece Balrogların en ünlüsü Gothmog ölmüştü. Balrogların kanatları olup olmadığı konusunda şüphe vardır. Bazı anlatımlarda şöyle yazar. Düşmanı tam karşısına gelince tekrar durdu ve etrafındaki gölge iki engin kanat gibi açıldı. Bir başka anlatışta Balrog cevap vermedi. İçindeki ateş söndü adeta. Ama karanlık büyüdü. Yavaş yavaş köprüye doğru adım attı ve aniden upuzun dikildi. Kanatları bir duvardan bir duvara uzandı. Ama Gandalf karanlık içinde ışıl ışıl hala gözleri önündeydi. Küçücük ve yapayalnız görünüyordu. Gri ve iki büklüm. Bir fırtınanın hücumu karşısında eğilmiş yaşlı bir ağaç gibi. Buradaki anlatımlarda kanatlarının olup olmadığı konusu biraz şüphede bırakmışsa da filmde bu direkt kanat yapılması yönünde yorumlanmış ve öyle gösterilmiştir. Balrogların uçması da muhtemeldir. Şimdi söyleyeceğim kısımlar kanat varlığını desteklemektedir. Onlar hızla yükseldi ve onlar Hittum'u kanatlarıyla hızla açtılar ve Lammoth üstüne ateşten bir fırtına gibi indiler. Diğer bir anlatımda böylece uyuyan terör Balroglar uyandırılmış oldu. Tahangorodrim'den uçan gizlice üzerlerine atıldı. Karşı çıkanlar da eğer kanadı olsaydı Moria'da köprüde düşmez, uçarak kendini kurtarırdı derler. Yine Balrog'da Glorfindel'in savaşıp uçurumdan ikisinin de düşüp ölmesi olayında da aynı mantıkla yaklaşırlar. Dagor Nuin Gilad'da Balrogların rolü. Feanor Melkor'u yok edip Silmarilleri almak için halkıyla birlikte Valinor'u terk etmişti. Dagor Nuin Gilad'da Noldor'un ordusu büyük bir zafer kazanmıştı. Ama Feanor yakın birkaç akrabasıyla durup dinlenmeden Melkor'un kalesine doğru gidiyorlardı. Bunu fark eden Balroglar Feanor'u yanında birkaç akrabasıyla yakaladılar. Feanor sayıca az olmalarına rağmen uzun süre dövüştü. Balrogların ateşten kırbaçlarıyla sarılıp sayısız yara almasına rağmen cesareti kırılmamıştı.
Ama en sonunda Balrogların efendisi Gothmog tarafından yere çarpıldı. Eğer oğulları yardıma yetişmeseydi orada yok olacaktı. Balroglar onu terk ederek Angband'a geri döndüler. Ama Feanor aldığı sayısız yaralara dayanamamış ve ölmüştü. Feanor'un ölümünden sonra Morgoth'tan elçiler geldi. Bir Silmaril'i teslim etmeyi göze alarak şartlar önerdiler. En büyük oğul Maedhros, Morgoth'la görüşmeyi kabul edip kararlaştırılan yere eşlikçileriyle birlikte gittiler. Ama Morgoth'un bir sürprizi vardı ve Balrogları oraya göndermişti. Balroglar, Maedhros ve eşlikçilerini pusuya düşürüp Maedhros'u esir alıp eşlikçileri katlettiler. Beleriand'ın yıkımında Balrogların rolü. Melkor Beleriand'ı yıkıp Orta Dünya'ya tekrar sahip olmak için ordusunu hazırlamıştı. Gecenin karanlık ve aysız olduğu bir kış vakti Ani Alev Savaşı Dagor Bragollach başladı. Melkor'un ordusunun önünde ejderlerin atası Glaurung, onun arkasında da Balroglar vardı. Morgoth'un güçlü saldırısıyla Beleriand harap olmuş, en güçlü Noldor savaşçıları Balrogların ateşten kırbaçları arasında can vermişlerdi. Sayısız gözyaşı yani Nirnaeth Arnoediad'da Balrogların rolü. Nirnaeth Arnoediad'da Noldor büyük ve güçlü ordusuyla zafere yakındı. Maedhros ve ordusu orklara saldırdığında Morgoth son ve en güçlü askerlerini savaş alanına sürmüştü. Balroglar, ejderler ve ejderlerin babası Glaurung, Maedhros ve ordusuna tüm vahşetiyle saldırmışlardı. Balrogların ve ejderlerin gücü ve dehşeti gerçekten çok büyüktü. Balroglar ve ejderler, Maedhros'un ve Fingon'un ordularını ayırıp birçoğunu öldürdüler. Ve bunun üstüne doğulu insanların ihaneti eklenince Nirnaeth Arnoediad sona erdi. Elfler çok büyük bir yenilgiye uğradı. Savaşın batı tarafında Angband'ın yüce reisi Balrogların efendisi Gothmog, Kral Fingon'la savaşıyordu. Bu korkunç bir karşılaşmaydı. Başka bir Balrog arkasından saldırıp etrafına ateşten kırbacıyla sarana dek Gothmog'la dövüşmüştü Kral Fingon. Sonra Gothmog kara baltasıyla ona vurduğunda Fingon'un miğferinden kızıl bir alev fışkırdı. Ve Yüce Noldor Kralı Balrogların efendisi Gothmog tarafından öldürüldü.
Gondolin'in yıkımında Balrogların rolü. Tuor'un oğlu Erendil 7 yaşına bastığında Morgoth hazırdı. Gondolin'in üzerine Balroglarını, orklarını ve ejderlerini gönderdi. Pınarlı Ecthelion, Balrogların efendisi Gothmog'la dövüşmüştü. Kralın meydanındaki dövüşte Pınarlı Ecthelion Gothmog'u öldürmüştü. Ama aldığı yaralara dayanamayarak kendi de öldü. Tuor, Celebrindal, Idril'le birlikte Gondolin'den kaçarken Cirith Toranat'ta orklar tarafından pusuya düşürülmüşlerdi ve orkların yanında bir Balrog vardı. Ama Gondolinli Altın Çiçek Hanedanı'nın reisi Altın Saçlı Glorfindel'in yiğitliği sayesinde kurtulmuşlardı. Glorfindel o daracık yolun üstünde Balrog'la yaptığı düello sonunda ikisi de ölerek uçuruma yuvarlandılar. Öfke Savaşı'nda Balrogların rolü. Valar'ın ordusunun desteğiyle Batı ve Kuzey ordularının karşılaşması Öfke Savaşı diye adlandırılmıştı. Morgoth'un saltanatı tüm gücüyle savaşa girmişti. Sayıları o denli fazlaydı ki Anfauglith savaşa yetmedi ve tüm kuzey alevler içinde kalmıştı. Ama ordusunun büyüklüğü bile Melkor'u kurtaramamıştı. Dünyanın en erişilmez büyük mağaralara kaçıp gizlenmeyi başaran birkaç Balrog dışında tüm ordusu yok edilmişti. Yüzük Savaşı'nda Balrogların rolü. Orta Dünya'daki son Balrog Khazad-dûm'daydı. Cüceler Mitril'i bulmak için mağaralarını en derinlere kadar kazdılar. Ve orada son Balrog'u Durin'in felaketini uyandırdılar. 6. Durin, Balrog tarafından katledildi. Sadece bir yıl sonra Durin'in oğlu Nain, Durin'in felaketi tarafından öldürüldü. Dain Demirayak ve diğer cüceler Khazad-dûm'u terk ettiler. Yüzük Kardeşliği de Moria madenlerinden geçti. Ama onların girişi Balrog tarafından fark edildi. Bu bir Balrog! Bir Balrog! Gimli'nin gözleri fal taşı gibi açılarak "Durin'in felaketi!" O sırada Gandalf,
Bir Balrog. Ne kem talih. Bense gücümü neredeyse tükettim. Köprüyü geçin. Kaçın. Bu hepinizi aşan bir düşman. Dar yolu benim tutmam lazım. Kaçın!
Diye haykırdı. Balrog tüm haşmetiyle köprünün üzerinde duruyordu. Burun derinliklerinden alevler fışkırıyor gibiydi.
Buradan geçemezsin. Ben gizli ateşin bir hizmetkarıyım. Anor alevini kullanırım. Geçemezsin. Kara ateş seni kurtaramaz Udun'un alevi. Gölgeye geri dön.
Balrog cevap vermedi. İçindeki ateş söndü adeta. Ama karanlık büyüdü. Yavaş yavaş köprüye doğru adım attı ve aniden upuzun dikildi. Kanatları bir duvardan bir duvara uzandı. Ama Gandalf karanlık içinde ışıl ışıl hala gözleri önündeydi. Küçücük ve yapayalnız görünüyordu. Gri ve iki büklü. Bir fırtınanın hücumu karşısında eğilmiş yaşlı bir ağaç gibi. Gölgenin içinden alev alev kırmızı bir kılıç fırladı. Glamdring ak ışıltısıyla ona cevap verdi. Çınlayan bir şakırtı yükseldi. Beyaz bir ateş patladı. Balrog geri düştü ve kılıcı erimiş kor parçaları halinde havaya uçtu. Büyücü köprünün üzerinde sallandı. Bir adım geriledi. Sonra tekrar kıpırdamadan durdu.
Buradan geçemezsin,
diye bağırdı Gandalf. Sonra Aragorn aniden durdu. "Tek başına dayanamaz," dedi ve köprünün ortasına doğru atıldı. Tam o anda Gandalf asasını kaldırdı. Bir haykırışla köprünün kendi önüne denk gelen kısmına vurdu. Asa paramparça olup elinden düştü. Gözleri kör eden beyaz alevden bir perde yükseldi. Köprü çatırdadı. Tam Balrog'un ayağının dibinden kırıldı. Diğer kısımları boşluğa uzanmış taştan bir dir gibi titreyerek dururken Balrog'un üzerinde durduğu yer gürültüyle uçuruma yuvarlandı. Balrog korkunç bir çığlıkla boşluğa düştü. Gölgesi aşağı doğru dalarak gözden kayboldu. Fakat dağa düşerken kırbacını savurmayı başarmıştı. Kösele şeritler büyücünün dizlerini kavradı ve onu da kenara doğru sürükledi. Büyücü sendeleyerek devrildi. Taşa tutunmaya çalıştı ama dipsiz çukura doğru kaymaktan kurtulamadı.
"Kaçın aptallar!"
diye bağırdı ve gözden kayboldu. Gandalf, Durin'in köprüsünün yanında uzanan uçurumdan Balrog'la birlikte düşüyordu. Sonra derin bir yeraltı gölüne daldılar. Burada Balrog'un ateşi sönmesine rağmen savaşmaya devam ediyordu. Zamanın hesabının tutulmadığı yerde yaşayan toprağın çok altında dövüştüler. Durmadan Balrog Gandalf'a kenetleniyordu. Gandalf da durmadan onu biçiyordu. Ta ki Balrog tünellerden kaçana kadar.
Sonra yukarıya, daha da yukarıya doğru çıktılar ki ta ki sonsuz merdivenlere kadar. Orada Keleptil'de yalnız bir pencere vardı, karlar içinde. Tam önünde de dar bir aralık. Dünyanın pusları üzerinde baş döndüren bir kartal yuvası vardı. Güneş burada şiddetle parlıyordu ama altındaki her şey buluta sarılmıştı. Buradan Balrog dışarı fırladı ve Gandalf tam arkasından giderken yepyeni bir alevle parladı. Etraflarında koca bir duman yükseldi. Buhar. Buz yağmur gibi düşüyordu. Gandalf uzun bir boğuşmadan sonra Balrog'u aşağı attı. Bu yüksek yerden düşerken dağın bir yanına çarptı ve ölürken düştüğü yeri de parçaladı. Ve böylece dünya üzerindeki son Balrog da ölmüştü.